Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd.
Ve kâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İzâ kâne yevmul kıyâme, kıyamet günü olduğu zaman, yuda'ul mizan, mizan tartısı konulur. Feyute bi ehli salati, namaz kılanlar getirilir. Namaz ehli olanlar. Feyuveffûne ucurahum bil mizan. Orada ecirleri, sevapları vefakar bir şekilde, tam bir şekilde ödenir. Yani ne bizlere düşük ne de bizlere fazla. Sümme yute bi ehli savm, sonra oruç ehli getirilir. Feyuveffûne ucurahum bil mizan. Onlar da mizanda tartıları ve ölçülüp tartıldıktan sonra o suretle tam olarak verilir. Feyuveffûne e, tam bir şekilde sevaplarını alırlar. Sümme sonra yute bi ehlil bela, belaya, musibete duçar olan o sıkıntı çekenler getirilir. La yunsebu lehum mizan. Onlara herhangi bir mizan dikilmez. Ve la yunşeru lehum divan. Ve onlar için de divan da açılmaz. Yani hani kitapta ne yazıyor, ne yapmış, ne, ne etmiş, ne bir mizan, bir tartı konulur, ne de bir divan, divan yapmış olduğu ameller kitaptaki, ne de onlar, onlar açılır. Feyufune ucurahum, onlara ecir verilir bi gayri hisab, hesapsız, sınırsız, sınırı yok yani. Hatta yetemenne ehlul afiye, hatta öyle olur ki yetemenne, temenni eder ehlul afiye, ehlül belanın zıttı, ehlül bela sıkıntı çeken, ehlül afiye ise afiyette olup sıkıntı çekmeyen. Onlar temenni ederler ki lev kânû bimenziletihim, o ehlül belanın yerinde olsalardı, min kesreti sevabillahi teala, Allahu Teala'nın vermiş olduğu çok sevaptan dolayı böyle bir temennide bulunurlar, bulunacaklar. Yani insan sabrederse, rıza gösterirse, yanlış konuşmaz ve o sıkıntıları sabırla, efendim metanetle karşılarsa, öbür tarafta için hesapsız bir şekilde mükafatı vardır. Ve an ba'dil hukemâ, bazı <coughs> hikmet ehli demişler ki, yestakbilu İbni Adem arba'u nuhabat.
İnsanoğlu, Ademoğlu dört nühabet, yağma ile karşılaşır. Yani birileri gelir, ondan bir şeyler alır. Aldıkları da zoraki. Öyle alırlar, adam istese de istemese de alırlar. İşte bu Ademoğlu dört sefer bu şeyle karşılaşır. Birincisi, yentehibu melekul mevt, ölüm meleği ruhahu, onun canını, ruhunu alır. Ve yentehibu el veresetu, mirasçılar da yağmalarlar mâlehu, onun malını. Üçüncüsü, ve yentehibu dudu cismehu, öldüğü zaman da bedenini kurtlar yağmalar. Dördüncüsü de ve yentehibul husamâ'u amelehu, onun düşmanları, yani düşmanları derken kimin hakkında konuşmuşsa, gıybet etmişse, iftira atmışsa, bunlar ne yaparlar? Ahirette onun amellerini ne yaparlar? Alırlar. Allah muhafaza. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem muflis kimdir diye soruyor. Sahabeler diyor, Resulallah bizim bildiğimiz muflis ondan sonra iflas eden, hatta eksiye düşer. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle soru sorardı bazen. O da bir öğretim tarzıdır. Ondan sonra mübarek diyor, müflis o ahirette adam namazla gelmiş, oruçla gelmiş, hayır hasenat yapmış ama alacaklı çok var. O geliyor, alıyor, o geliyor, alıyor, o geliyor, alıyor. Bu sefer adam sıfıra düşüyor ama alacaklar bitmemiş. E, alacaklar geldiği zaman bu sefer hayır bulamıyor, alamıyorlar. Bu sefer diyorlar biz günahımızı vereceğiz. O günah veriyor, bu günah veriyor, Allah muhafaza, işte müflis odur. Ve an ba'dil hukema, hikmet ehli bazıları demişler ki men iştegale bi'ş-şehevat, her kim işi gücü şehvet arzularla, yani nefsinin peşine koşan, felâ budde lehu minen nisa, o kişinin, o şehvet peşine koşanlar, onun için kadınlar lazım olur, kaçınılmaz olur. E demek ki en şehvani şeylerden bir tanesi de kadındır. Bu adam da e, hep arzusunun, hevasının peşine koşuyor. O zaman ne olur? Bu kadınlarla bulaşır. İkincisi, وَمَنْ اِشْتَغَلَ بِجَمْعِ الْمَالِ, kim işi gücü de mal toplamakla olursa, فَلَا بُدَّ لَهُ مِنَ الْحَرَامِ, ona illaki haram bulaşır. Yani işi mal toplama, nereden geliyorsa gelsin, yeter ki gelsin tarzında bu adamın da ne olur? Haramla bulaşması kaçınılmaz gibi bir şey olur. وَمَنْ اِشْتَغَلَ بِمَنَافِعِ الْمُسْلِمِينَ, kim Müslümanların menfaatiyle uğraşırsa, Müslümanları fayda vermeyle uğraşırsa فَلَا بُدَّ لَهُ مِنَ الْمُدَارَةِ, ona ne lazım? Mudarat. Yani onlarla sözlü bir de fiili, eylemli onlarla ne yapacak? Güzel, latif bir şekilde davranacak. Aşağıda diyor min mulatafetihim bil kavli vel fi'li. Yani o Müslümanlara karşı kavli bir de fiili, sözlü bir de amelli bir şekilde onlarla ne olacak? Lütufkar olacak. Tatlı dilli olacak ve e, güzel işler yapmaya çalışacak ki ne olabilsin? Müslümanların menfaatini sağlayabilsin. Yani hem Müslümanlara menfaat yapacaksın hem de onlara kızacaksın ve onları onlara ters, ters yapacaksın. Yani fiili de bir hizmet yapmayacaksın. E bu sefer bunlar zıt olur. Demek ki yani kim Müslümanların menfaatini yapmak isterse onu yapması lazım. Yumuşaklıkla davranacak ve insanları idare edecek. Onun başka bir yolu yok yani. Zulümle kimse abat olmaz. وَمَنْ اشْتَغَلَ بِالْعِبَادِ, kim ibadetle uğraşırsa da فَلَا بُدَّ لَهُ مِنَ الْعِلْمِ, ona ilim lazım. İlimsiz ibadet olmaz. Demek ki bu dört şeyde ne vardır? Dört şeyle meşgul olan kaçınılmaz dört şey vardır. Şehvetle meşgul olanın kadınlarla yanlışı olur. Para toplamayla meşgul olanın haramla işi olur. Müslümanların bu sefer ikisi olumsuzdu. Bu sefer ikisi olumlu. Müslümanların menfaatiyle meşgul olan kişinin de sözlü ve eylemli olacak, güzel tatlı dil olacak ve güzel hizmetler yapacak. İbadetle meşgul olan da ilim ona şarttır. Ve an Ali radıyallahu anhu, Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor ki İnne as'abel amel arba'u hisalin. Amellerin en zoru dört tanedir. Dört tane davranış var. O davranışlar zordur. Her baba yiğit onları yapamaz. Birincisi el-afu indel gadabi. Kızgınlık esnasında affediyorsun. Kimi affediyorsun? Yani parçalayabileceğin birisini affediyorsun. Yani çok büyük zararlar verebilirsin ama ona rağmen affediyorsun. Zaten zarar veremiyorsan zaten ne yapacaksın? Yani burada büyük baba yiğitlik, yani o kudretin, kuvvetin var, ona rağmen affediyorsun. İkincisi vel cudu fil usreti. Zorluk esnasında cömertlik yapıyorsun. Yani kayda değer bir malın yok, ona rağmen. Demek ki bollukta yüz T L verdiğin zaman çok da kıymeti yok. Ama iki yüz T L var, oradan yüz T L verdiğin zaman malın yarısını vermiş oluyorsun.
Vel iffetu fil halveti, yalnızlıkta iffetli davranma. Yani kimse seni görmezken senle beyneke ve beynallah bu halvette iffetli davranabiliyorsan halaldan haramlardan, o da baba yiğitliktir. Bir de ve kavlul hakkı limen yekhafuhu ev yercuhu. Doğru sözü söyleme. Kime karşı? Limen yekhafuhu, korktuğu kişiden. Yani zalim bir zalim bir padişahtır. Allah ondan korkuyor ama yanlış yapıyor. Yani kitabı yanlış kime göre yanlış? Allah'ın kitabına. Yani bizim Müslümanın Müslümanın doğrusu yanlışı nedir? Doğrusu yanlışı Allah'ın kitabına e, muhalif midir değil midir? Yanlış odur. İşte bu korktuğu kişiye hakkı söylüyor. Av yercuhu veyahut da korkmuyor ama ondan bir beklentisi var. Ondan bir beklentisi var. Mesela işini yapacak. Onu işe alacak veyahut da başka bir menfaati var. Demek ki dört şey vardır. Bunlar zordur. Ama yapan da tabii sevabı ecri çoktur. Kızgınlık esnasında affetme, zorluk zamanında cömertlik yapma, yalnızken iffetli davranma, korktuğu veya ümit ettiği kimsede hakkı söyleme. Aleyhine olacak ama ona rağmen e, aleyhine olsa dahi ne yapıyor? Söz söylüyor. O fi Zebur, Zebur kutsal kitabımızda da geçiyor ki Evhallahu Teala ile Davud Aleyhisselam. Orada Allah Teala Davud Aleyhisselam vahyetmiş. İnnel âkil hakim, hikmet ehli akıllı insan la yahlu min arba'i saatin, dört saatten uzak durmaz. Yani dört kıymetli bir saat var. O saatleri kaçırmaz ve o saatleri ne yapar? Ee, onları uygular. Birincisi saatin, bir saat. Artık bu da saat belki yani bizim bildiğimiz altmış dakika değil. Yani bir vakit yunaci fiha rabbehu. Orada Rabbini, Rabbine nica eder, Rabbine nida eder. Ondan ister. Ve saatin, bir saatte yuhasibu fiha nefsehu, kendi nefsini hesaba çeker. Ve saatin yemşi fiha ila ihvanihi ellezine yuhbirunehu bi'uyubihi. Bir saatte yemşi fiha, o saatte yürür. İlâ ihvanihi ellezine yuhbirunehu bi'uyubihi. Ayıplarını, kusurlarını haber veren kardeşlerine gider. Yani onu güldüren kişilerin yanına değil, acı da olsa ona hakkı söyleyen. Tabi bu nasihat babından. Yani burada ayıplarını söyler derken hani mikrofon açıp millete teşhir etmiyor. Belki de onu güzel bir üslupla kenara çekip Ee, işte geçen şöyle gördüm, şöyle yapsan daha iyidir tarzında. Yani hem kalbinde de öyle bir ihlas bir niyet olacak, hem de karşısındakine de bu şekilde davranacak. Demek ki o saatte ne yapacak? Bu kişi kendisi onu eleştirenlerin yanına gidecek. Ve saatin fiha, bir saatte de yuhalli beyne nefsihi ve beyne lezzetihi'l halal. Kendisiyle halal lezzeti arasında baş başa bırakır. Demek ki halal davrası meşru dairedeki keyif keyfe kafidir. Üstad Bediüzzaman Hazretleri buyuruyor. Ee, yani halalda olan bir şeylerde kendi nefsini ne yapabilir? Orada tatlandırabilir. Zinaya kaçacağına, e, efendim hanımın yanına gitmesi, içki içeceğine helal olan içecekler içmesi. Yani Allah-u Teala'nın haram ettiği şeyler halal ettiği şeyler nispeten çok çok azdır. Yani Allah-u Teala'nın haramları çok azdır. Demek ki bir saatte bir vakitte halal olan işlerle ne yapacak? Ee, kendi nefsini dizginlendirecek. Demek ki Üstad'ın dediği gibi meşru dairedeki keyif keyfe kafidir. Ve kâle ba'dul hukemâ, bazı hikmet ehli demişler ki cemi'ul ibadâti minel ubudiyyeti arba'atun. Bütün kulluk, ubudiyet kulluk. İbadet kulluğun, kulun yaptığı ibadetler bütün hepsi dört şeyde toplanıyor. Cemi'ul ibadati minel ubudiyyeti arba'atun. Kulluktan yapılan bütün ibadetler dört yerde toplanıyor. El vefâ'u bil uhudi. Birincisi ahde vefa gösterecek. Allah-u Teala neyi ahdetmişse, Allah-u Teala neyi, Allah-u Teala'ya neyi söz vermişse ki yani farzları eda etme. Ben namaz kılacağım, oruç tutacağım. O onu ne yapacak? Vefakar olacak. Yapması gerekenleri yapacak. İkincisi vel muhafazatu ala hudud. Allah-u Teala'nın hudutlarına, sınırlarına, kırmızı çizgisine e, ona da muhafaza edecek. Allah-u Teala'nın haramlarından sakınacak. Birincisi emirler, ikincisi yasaklar. El vefâ'u bil uhud. Ahadına vefa gösterecek. Neyi söz vermişse emirlerde o emirleri yapacak. Ve vel muhafazatu alel hudud, sınırlarda da, günah sınırlarında muhafaza edecek. Ve sabru alel mefkud, bir şeyi kaybetmişse bu canı olur, yani kendi yakın akrabaların canı olur veyahut da malı olur, kaybetmiş, e, sabrediyor. İnna lillah ve inna ileyhi raciun.
Sevdiklerinden birisini kaybetmişse sabredecek. Bir de var rida bil mevcud, mevcut olan şeylerle de ne yapacak? Rıza gösterecek. Yani Allah-u Teala ne ona yemek vermişse, giysi vermişse, nasıl bir ev, bir araba vermişse o mevcut olanlarla da rıza gösterecek.
Babul Humasi, beşli nasihatlar. Rüya Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edildi ki men ehane hamseten, kim bu beş şeye ihanet eder, hafife alır, alay geçerse hasire hamseten, beş şeyi kaybeder. Beş tane önemli şey var. Onları, o fırsatı değerlendirmeyen, onları küçümseyen beş şeyi kaybeder. Bir, men istehaffe bil ulemâi, her kim alimleri hafife alırsa hasirat din, dini kaybeder. Alimleri hafife almak tehlikeli bir şeydir. Çünkü onlar peygamberlerin varisleridir. El ulemâ'u varesetul enbiya. Peygamberlerin varisleridir. Hatta öyle diyorlardı mesela bir tanesi. Bugün alime ne kadar peygam-, alime kıymet gösteriyorsan, peygamber zamanında yaşasaydın ona da o kadar kıymet gösterirdin. Yani sen peygamber vaktine yetişemedin. Allah sana, Allah Teala o zaman da sana hayat vermedi. O fırsatı nasıl değerlendireceksin? Bu zamandaki gerçek alimler, ilmiyle amel eden kamil insanların etrafında olacaksın. Onları hafife alan hasirat din, dini, dini ne yapar? Kaybeder Allah muhafaza. Çünkü onlar alimler şeriatın madenidir. Yani onlar da tabi dedi-, dediğimiz gibi gerçek alimler. Gerçek alimler kimlerdir? Onların sözleri, onların sözleri Allah'ın sözleridir. Onların e, yasakları Allah'ın yasaklarıdır. Onlar Allah'ın sevdiği şeye rıza gösterir, sevmediği şeye buğz eder. Yani onlardan bahsediyoruz. O bir. Demek ki bir şeyi kaybetsen ne yaparsın? İhanet etsen diğerini kaybedersin. وَمَنْ اسْتَخَفَّ بِالْاُمَرَاءِ, kim padişahları dalgaya alır, hafife alırsa hasire dünya, dünyayı ne yapar? Dünyası, dünyaya hüsran olur, dünyası gider. Çünkü o padişahlar da dünya işlerini tertibe, düzene sokan ve dünyanın o dönmesi onların elinde olanlardır. Hani bu da şey anlamda değil. Yani Allah'ın emriyle başkasının emri olduğu zaman Allah'ın emri her zaman âlidir. Ama böyle bir şey de var. Bunların dünyanın düzeni de bu başkanlardadır.
E, bunları tabi dinine zarar vermeyecek şekilde bunları da ne yapacak insan? Aslında o da aynı dediğimiz gibi sahte alim değil, bir de sahte şey de değil, sahte sahte emir de değil. Normalde ya eyyühellezine amenu atiullaha ve rasul vel emri minkum. Allah'a itaat, peygambere itaat, sonra başınızdaki ulul emir, onlara itaat. Yani bunlar itaat edilmesi gerekir. Omen istehaffe bil ciran, kim komşusuyla dalga geçer, hafife alır, alaya alır. Hasirel menafi, menfaatleri, hayırları ne yapar? Kaybeder. Yani komşu aslında komşusunun külüne muhtaçtır. Bir bakarsın ki en zor anında senin kardeşin yetişmemiş, senin komşun yetişmiş. Yani bir yangın olduğu zaman, bir afet olduğu zaman, bir sıkıntı olduğu zaman demek ki e, komşu o kadar önemlidir ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, zannettim ki komşu komşuya mirasçı olacak. Yani Cebrail aleyhisselam bana o kadar vasiyet etti ki, hatta ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, alttan, alttan okuyorum. وَالَّذِي نَفْسِ بِيَدِهِ, canımı elinde tutan Allah'a yemin olsun ki لَا يُؤْمِنُ عَبْدٌ حَتَّى يُحِبَّ لِجَارِهِ مَا يُحِبُّ لِنَفْسِهِ. Komşusu için ne yapacak? Kendisi için neyi seviyorsa komşusu için de onu sevecek. Eğer kendisi için sevmediği bir şeyi kalkıp komşusu için layık görecek, o da hoş değil. Ve iman-ı kamil ne ile olur? Kendisi için neyi seviyorsa komşusu için de onu sevecek. Ve hatta daha da ilginç bir şey söyleyeyim. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de rivayet ediliyor. İnna Allah Teala yuhibbur racule. Allah Teala birisini seviyor. Kimdir bu Allah'ın sevdiği kul? Bu adamın ne hasleti var? Bu adam ne güzellik yapmış da Allah Teala bu kişiyi seviyor. Diyor bu adamın lehu carun, bir komşusu var. Ama sev'in, kötü bir komşu. Ne yapıyor bu kötü komşu? Yuzihi, bu adamı eziyet ediyor. Ama feyazbir ala azahum, bu adam da onun eziyetine sabrediyor. Ve yahtesibuhum, ve Allah'tan mükafatını bekliyor. Ve bu bu şekilde devam ediyor. Allah Teala işte bu adamı seviyor. Yani komşusunun eziyetine katlanır. Evet. Ondan sonra man istihafe bil akribe, kim akrabalarını hafife alırsa hasirel meveddete, muhabbeti, sevgiyi kaybeder. Minel erham.
Aslında normalde rahim anne karnında e, bir olan kardeşler veya işte efendim taallukatı olan annenin akrabaları, teyzeler, dayılar, babanın akrabaları, amcalar, halalar. Ne yapar bu? Onların muhabbetini yok eder. وَمَنْ اسْتَخَفَّ بِأَهْلِهِ kim kendi ailesiyle kendi eşini hafife alırsa bu da hasira tibel maişeti yaşamın tadını, lezzetini ne yapar? Hüsran olur, yok olur. Onun şeyini kaybeder. Demek ki beş şey, beş şey ne oluyor? Beş şeyi kaybetmeye sebep oluyor. Alimleri hafife almak, Allah muhafaza, dinin, başkanları hafife almak, dünyanın, komşuyu hafife alma, almak, menfaatin, faydanın, hayratın, akrabayı hafife almak, muhabbetin, sevginin, ailesini ailesini hafife almak ise güzel yaşamın ne yapar? Kaybeder. Cezakumullahu hayran kesira.